Papaz büyüsü nasıl bozulur diye bir soru var. Bu meşhur bir büyü. Yani büyünün her çeşidi haramdır. Kim yaparsa yapsın, hangi niyete yapılsa yapılsın. Hatta iyi niyetle yapılan sihirler de dinen büyüler de haramdır. Çünkü büyünün kendisi haramdır zaten. Netice itibariyle papaz büyüsü de denilen büyü türü de papazlar yapıyor değil yani. Ama böyle bir tür büyü var. Allah'a sığınılır, Allah'a tövbe edilir. Allah'ım şerden bizi koru denir. Avuz besmele çekilir ve aşılır bunlar, geçilir inşallah. Efendim, kocasının çocuklarına yaptığı yanlışa sessiz kalan eş, kocası kadar suçlu mudur? Elbette ki günahın, suçun ortağıdır. Anormal bir durum söz konusuysa, bu durum anneden veya babadan kaynaklanıyor ise, iki tarafından kaynaklanıyorsa komşularının müdahale etmesi gerekiyor. Emniyet, işte diğer birimler müdahale eder. Baba kötüyse anne müdahale etmeli. Anne kötüyse baba müdahale etmeli. Hiçbir müdahale etmiyorsa akrabalar müdahale etmeli. Elini ayağına tutup gerekli yerlere teslim etmeleri gerekir.